Taşıyıcı annelik olur mu? Bu tartışmayı duymuşsunuzdur ama kesin olan bir şey var. Bu Türkiye'de yasak. Yasağı dinlemeyenlerse taşıyıcı anneliği yasa dışı bir pazara dönüştürdü. Pazarlıklar internette başlayıp telefonda devam ediyor ve bakın neler konuşuluyor.
Taşıyıcı annelikle ilgili bir ilan gördüm.
Evet, doğru, buyurun.
Ne kadar fiyat istiyorsunuz?
35 istiyoruz.
Telefondaki bu yasa dışı pazarlık taşıyıcı annelik için. Rahimlerini kiraya vermek isteyen kadınlar anne adaylarıyla konuşuyor. Fiyat belirleniyor. Üstelik bu durum artık yasa dışı bir pazara dönüşmüş durumda.
Bu ayın 29'da doğum var. 29'unda işte 28 gün var.
Sizin çocuğunuzu mu doğuracak, dördüncü çocuğunuzu mu doğuracak yoksa gene böyle taşıyıcı annelik mi?
Taşıyıcı.
Türkiye'de yasal olarak taşıyıcı anne olmak ya da taşıyıcı anne hizmeti almak mümkün değil. Çok ağır yaptırımları var.
Kesinlikle yasak ama yine de yasa dışı yollardan yapılıyor. Peki taşıyıcı annelik nedir?
Şöyle bir durum var sonuçta, ben taşıyıcı anneyim. Hani sizden ve eşinizden olduğu için benim çocuğum sayamaz ki. Hani niye ben demek ki benim çocuğum olsun? Zaten iki tane çocuğum var, bıkmışım onlardan.
Taşıyıcı annelik bir çift doğal yollarla çocuk sahibi olamadığı zaman gündeme geliyor. Her şey tüp bebekteki gibi bir süreçle başlıyor. Babadan sperm, anneden yumurta alınıyor. Bunlar laboratuvar ortamında dölleniyor. Ama bu embriyo anne yerine bir başkasına, yani taşıyıcı anneye yükleniyor. 9 ay sonra bebek doğduğundaysa taşıyıcı anne o bebeği çifte veriyor.
Ne yapacağım başkasının çocuğunu ben ne yapacağım? Gözünü seveyim abla yani böyle biliyorsun ki ya.
Taşıyıcı annelik kesinlikle yasak ama yine de internette taşıyıcı anne olmak istiyorum diye ilan verenler var. Hatta bu ilanlarda telefon numaraları bile bulunuyor. İşte biz de o numaralardan birkaçını aradık ve bakın neyle karşılaştık. Bir aileyi bebek sahibi yaptım diye yazmışsınız.
Evet, buyurun.
Ne kadar fiyat istiyorsunuz?
Biz 35 istiyoruz. Nakil olmaya gittik. Çok şükür yani çok da hiçbir sorun da yaşamadık. Sağlıklı bir şekilde gebeliğimi geçirdim. Dediğim gibi yani doğduktan sonra verdik. Doğumdan sonra da işte onlar yoluna biz yolumuza yani bu kadar.
Tabii güvenebilirsin esasen. Bir hafta önce bir beyefendi daha aradı. 30 bin lira teklif etti. Ona da iki tane kızı varmış. Üçüncü oğlan istiyorlarmış yani. Eğer bu da kızsa anne karnında gebeliği sonlandıracaklarmış. O yüzden kabul etmedim.
İlan verenler pazarlığa 30 bin liradan başlıyor, fiyat 50 bin liraya kadar çıkıyor. Çoğu evli kadınlar ve eşlerinin onayı olduğunu söylüyorlar. Hatta bazen telefonu taşıyıcı anne adaylarının eşi bile açıyor. Ben bir ilan için aramıştım ama tabii sizin eşinizle de konuşmak lazım.
Buyurun ben şeyim.
O istiyor mu böyle bir şeyi? Yani biz de bayan bayan.
İstiyor ama şu an için değil. Ya bak açık konuşmak istemiyorum. Normalde de Biraz çok uzadı. Eşim hamile de biraz sonra doğum yapacak. O yüzden şu an ilgilenmiyor.
Sizin çocuğunuzu mu doğuracak, dördüncü çocuğunuzu mu doğuracak yoksa gene böyle taşıyıcı annelik mi?
Taşıyıcı.
Benim için sorun çıkarmaz o da yani onunla birlikte zaten bu işe böyle bir şeye kalkıştık. Yani ilk defa yapmıyorum ben bu işi. Eşimle daha önce de yani tecrübe edindik. Sağ olsun tam tersine dört dörtlük davrandı bana diyebilirim.
Bu yasa dışı pazarlık sanal ortamda bir sektöre dönüşmüş olsa da cezası ağır. 1 yıldan 3 yıla kadar hapis.